Hepinize merhaba arkadaşlar, Yunus Emre Karadağ videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dubai çikolatası deniyoruz arkadaşlar. Ülker Dubai çikolatası. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz Dubai çikolatası çok popüler oldu arkadaşlar ve ben de deniyorum Dubai çikolatasını. Evet, hemen fazla uzatmadan bunu deneyelim. Burada tavsiye edilen tüketim tarihi burada yazıyor. iki bin yirmi bir. Evet, hemen deneyelim Dubai çikolatasını. Tabii ki de arkadaşlar çok pahalı Dubai çikolatası. yetmiş beş buçuk lira verdim arkadaşlar. Normali altı yüz beş yüz lira arkadaşlar gerçeği. Gerçeğini tabii ki de alem almaz arkadaşlar. Ama bunu tabii ki de biraz zor aldım arkadaşlar. yetmiş beş buçuk liraydı. Tabii ki de hemen deneyelim. Evet. Gördüğünüz gibi açtım. Dubai lezzetimiz geldi. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan böyle açtım. Dubai çikolatası. Tadı çok mükemmel arkadaşlar, çok sevdim. Siz de denemeyi unutmayın arkadaşlar. Dubai çikolatası cidden çok lezzetli bir Dubai çikolatası. İçinde sanırım arkadaşlar baklava var arkadaşlar. Baklava tadı geldi arkadaşlar. İçine baklava koymuşlar. Çok lezzetli. Siz de denemeyi unutmayın. Dubai çikolatası. Evet, hemen deneyelim.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar da Dubai lezzetimiz bitmiştir. Çok lezzetli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, unutmayın denemeyi. Size de tavsiye ediyorum arkadaşlar bu çikolatadan. Bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.